Oyun severler için dikkat çekici bir oyuncu faresi geldi. Razer deathadder V dört Pro modeli profesyonel oyuncuları hedefleyen bir ürün. Ben de ürünü hemen deneyerek mercek altına aldım. Peki bakalım bu yeni oyuncu faresi hangi özelliklere sahip? DeathAdder serisi oyuncu fareleri Razer'ın ergonomi ve performansı ön plana çıkardığı bir seri olarak tanınıyor. Serinin yeni üyesi V dört Pro ise profesyonel oyuncular için en üst seviye teknolojileri sunmayı hedeflemiş. Cihaz kırk beş bin D P I çözünürlük sunarken tarama hızı ise sekiz bin hertz'e çıkabiliyor. Yani bilgisayar ile fare arasında saniyede sekiz bin kez veri alışverişi yapabiliyor bu fare. Bu da oyuncunun tepkilerini en hızlı şekilde oyuna aktarmasını sağlıyor. Öte yandan Razer çok dayanıklı bir ürün geliştirme çabasına girmiş. Optik switchlerin ömrü de bu farede doksan milyondan yüz milyona tıklamaya kadar çıkmış durumda. Yani uzun yıllar kullanabilirsiniz. Fare ile gelen yarım küre şeklindeki dongle üzerinde L E D ışıkları da bulunuyor. Bu kişiselleştirebilir ışıklar size farenin pil durumunu, D P I ayarını, tarama hızı gibi bilgileri anlık olarak verebiliyor. Ama farede bir R G B ışıklandırma yok. Bu da ışık severler için kötü haber. Performansı ile ise zirvede, şu ana değin bilinen en hızlı oyuncu farelerinden biri. Ancak pek tabii ki pahalı. Razer deathadder V dört Pro piyasada on bin liranın üzerinde bir fiyatla satışta.